Hayatında bir kere bile okul nöbetçisi olanlar bilir ki derste geçmeyen zaman nöbetçilikte hiç geçmez. Müdür her an gelebilir diye telefona da bakamıyorsun, öyle boş boş oturuyorsun. Yine bir gün nöbetçi olmuşum ancak bu sefer şansım yaver gitti. Tek başıma değil de sınıfımdan bir arkadaşla nöbet tutacaktım. Kendisiyle pek muhabbetim olmasa da konuşacak kimse olmayınca zaman geçmesi için sohbet ediyorsun işte. Öyle böyle derken müdür geldi yanımıza. Oğlum yeni sıralar geldi, bahçede duruyor, hadi onları depoya götürün dedi. Bir hevesle indik aşağı, mis gibi yeni sıralar gelmiş, tertemiz. Dedik oh be, eski sıralardan kurtulacağız artık. Başladık taşımaya, devamlı merdivenden inip çıkıyoruz. Bir umut da sıralar bizim olabilir diyor. Ama taşı taşı bitmedi bir türlü. Artık kollarımız tutmuyor. Baktık son iki sıra kalmış. Dedim arkadaşa hadi son iki. Birini sen al birini ben. Aldık başladık depoya doğru gitmeye. Koridorda giderken kolum çok ağrıdığından dedim diğer elimi alayım. Tam değiştirirken sırayı bir şeye bir vurdum. Viyu viyu diye siren çalmaya başladı. Lan sırayı indirdim baktım yangın alarmını kırmışım. Dedim aha şimdi s**tık. Birden koridordan öğretmenler tek tek sınıf kapılarını açıp çıkmaya başladı. Ben de elimde sıra şok olmuş bir şekilde öğretmenlere bakıyorum. Lan anlatsam inanılmayacak derecede bir talihsizlik çünkü. Ne yapacağımı şaşırdım. Hiç sevmediğim bir öğretmen vardı. Aşırı agresifti. O geldi yanıma. Yürü lan it dedi. Tuttu kulağımdan müdürün yanına götürmeye başladı. Yolda başladım hocam yanlışlıkla oldu falan demeye ama alarm sesi hala kulak tırmalayacak derecede ötüyordu. O yüzden dediklerim de havada kayboldu gitti. Neyse gittik müdürün yanına. O da alarmı susturmaya çalıştı. Odasındaki duvarda bir cihaz vardı. Ona şifre girdi, alarm sustu. Başladı beni azarlamaya. Serseri sen kendini ne zannediyorsun? Başımıza eşkıya mı kesildiniz falan. Ya dedim hocam vallahi bilerek yapmadım. Yok dedi seni okuldan atacağım. Sizin gibilerin vatana hayrı dokunmaz falan. Ben de artık sinirlendim dedim. Eğer güvenlik kamerası çalışıyorsa açın bakın yapmadım. Bunu deyince bir korktum çünkü okuldaki kameraların yarısı çalışmıyordu. Bakacağım dedi, aradan beş dakika geçti. Monitörü bize çevirdi, gülmeye başladı. Öğretmenim baktı, sonra ikisi birden bağıra bağıra gülmeye başladı. Nasıl becerdin de, sende nasıl bir bahtsızlık var da az kalsın atıyordum seni de. Tamam kabul ediyorum, hayatım boyunca şanssızlık peşimi bırakmadı ama bu kadarı da olmaz denen her şey başıma geldi. Gelince de beni böyle gören insanlar ilk önce halime üzülüyor, sonra da olayın komikliğine gülmekten edemiyor. Müdür yüzüme zoomlayıp zoomlayıp şunun tipe bak ha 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 diye güldü. Sonra özür diledi. Bana izin kağıdı verdi, yok yazılmayacaksın dedi, evime gönderdi.